Merhabalar, ben Metropolsoft'tan Ömer. Bugün SolidWorks simülasyonun profesyonel paketinde bulunan topoloji optimizasyonunu kullanarak bir pedalı inceleyeceğiz. Topoloji optimizasyonu SolidWorks simülasyon paketine iki bin on sekiz yılında eklenmiştir. Topoloji optimizasyonu sadece parçalar için geçerlidir. Montajlarla çalışma yapamazsınız. Topoloji optimizasyonu sizlere parça tasarımlarınızı SolidWorks'e yaptırma imkanı sunmaktadır. Biz bu çalışmamızda fren pedalını inceleyeceğiz. Simülasyon etüdünü oluşturarak çalışmamızı başlatıyoruz. Yarış pedallarında malzeme olarak genellikle alüminyum yedi bin yetmiş beş kullanılmaktadır. Bu doğrultuda malzeme atamamızı gerçekleştiriyoruz. Sabit olacak yüzeylerimizi seçiyoruz. Bir erkeğin oturma şekline göre uygulayabileceği bacak gücünün grafiğini görüyoruz. Oturma şeklini önüne alarak uygulayacağımız yük miktarı beş yüz Newton olarak giriyoruz. Sonraki adıma geçiş yaptığımızda hedefler ve sınırlandırmalar seçeneğinde bizi yapma amacımızı programa söylüyoruz. Bu noktada en iyi sertlik ve ağırlık oranı seçeneğinden kütlemizi yüzde elli azaltmak istediğimizin bilgisini giriyoruz. Son girdi seçeneğimiz olan üretim kontrolleri kısmında ise imalat kriterlerimizi belirliyoruz. Korunmuş bölge ekle seçeneği ile optimizasyonun çalışmasını istemediğimiz alanları seçiyoruz. Biz bu çalışmada sabitleme yerlerimizi seçiyoruz ve bunlara derinlik değerleri girebiliyoruz. Kalıptan çıkarma yönünü belirt seçeneği ile hangi yönde ne şekilde boşaltma yapacağını belirleyebiliyoruz. Şekilde gösterilen ok doğrultusunda optimizasyon uygulanacaktır. Mesh atamamızı yaptıktan sonra simülasyonumuzu çalıştırabiliriz. Bu noktada diğer analiz etütlerine göre topoloji optimizasyonunun işlenmesi uzun sürmektedir. Analizimiz bittikten sonra tanımı düzenle seçeneğinden ne kadarlık malzeme gittiğinde nasıl bir görünümü olacağını gözlemleyebiliyoruz. Yine burada mesh görünümü ve kütle görünümü arasında geçiş yapabiliyoruz. İstediğimiz ayarlamaları yaptıktan sonra malzeme kütlesi kısmına sağ tıklayarak düzenleştirilmiş mesh ver seçeneği ile sonucu grafik gövde olarak konfigürasyona ekleyebiliyoruz. Sonrasında ilk baştaki parçamız ile grafik gövdemizi üst üste bindiriyoruz ve tasarımımızı bu sayede kolayca revize edebiliyoruz.